AYT Design'dan herkese tekrar merhabalar. Ben Ufuk. Arkamda panelvandan dönüştürdüğümüz bir 2025 model Ford Custom aracımız var. Bu araca neler yapıldığına gelin yakından bakalım. Aracımıza yaptığımız işlemlerden bahsedecek olursak, öncelikle dış görünümünde kolaylıkla fark edilecek amortisörlü camlarımız mevcut. Bahsettiğim üzere bu araç panelvan bir araçtı. Yani camsız bir araçtı. 2+1 koltukluydu. Bu aracı 5+1 City Van formuna dönüştürdük. Bir önceki yaptığımız videodaki camlarımız sürgülü camlardı. Bu videoda ise amortisörlü bir cam var. Genellikle karavancıların yahut kamp hayatını tercih eden insanların daha çok sıklıkla tercih ettiği bir cam modeli. Haricinde kendi üzerinde bir perdesi ve sinekliği bulunan bir cam. İki yanda alüminyum karkaslı bir marşpiyelimiz, basamaklarımız mevcut. Bu basamaklar ne işe yarıyor? Hem bize araç içerisini inip binerken bir kullanım rahatlığı sağlıyorlar. Hem de arazide yahut şehir içerisinde dar sokaklardaki dönüşlerde olası hasardan aracı koruyor. Tavanda da bir hekimiz mevcut. Havalandırma olarak kullanılıyor bildiğiniz üzere. Aynı zamanda beraberinde kendi üzerinde bir aydınlatması mevcut. Kendi üzerinde perdesi ve sinekliği mevcut. Özellikle kamp alanlarında, gece uykularında daha güvenli bir havalandırma alanı oluşturabilmesi için tercih edilen bir ürün. Şimdi size iç detaylarından bahsedelim. Evet, aracımızda ilk dikkat çeken özellik iç plastik set kaplamaları. Bildiğiniz gibi bu araçlar panelvan olarak üretiliyorlar. 2+1 olarak üretiliyorlar. Üzerlerinde herhangi bir camları yok ve içerisinde herhangi bir kaplaması da mevcut değil. Bizim bu araca yaptığımız işlemler neler? Öncelikle burada gördüğünüz iç plastik set kaplamanın evvelinde bir izolasyon işlemi uyguluyoruz. İzolasyonla ilgili yaptığımız işlemlerin videolarını, görsellerini çektik fakat daha etkili bir şekilde farkı anlatabilmek için size hemen hızlıca göstermeye çalışacağım. Şimdi bu ön bölümde aracın ön cam mekanizmaları olduğu için izolasyon bölümleri biraz daha kısıtlı uygulanabiliyor. Bu araçta müşterimiz tercih etmedi. Orta kapı bölümünde ise izolasyonumuz var. Şimdi ikisi arasındaki farkları size göstermek istiyorum. Burası izolasyonlu bir bölümümüz. Burada da herhangi bir izolasyon uygulanmamış bir alan. Zannediyorum, yani umarım olabildiğince iyi bir şekilde yansıtabilmişizdir. Tabii bunu kullanıcılarımız kullanım esnasında daha çok fark ediyorlar. Sesin yanında bununla beraber bir ısı izolasyonu da sağlıyor. Plastik set haricinde öncelikle zeminden bir çalışmayla başlıyoruz bu araçlarda. Zeminimizde sıvıya dayanıklı marin kontra kullanıyoruz. Üzerinde yine bir PVC kaplamamız var. Fakat bu PVC kaplama biraz daha farklı, biraz daha üzerinde mukavemet kazandırıcı, içerisinde parçacıkları bulunan, sürtünme dayanımını arttırıcı parçacıklar bulunan bir kaplama. Sonrasında aracın az evvel de bahsettiğim gibi yan bölümlerinde izolasyonları mevcut. Daha sonra göründüğü üzere bir plastik set sistemi mevcut ve bu sistem zaten araç içerisindeki görsel bütünlüğü tamamıyla değiştiren ve oluşturan bir şey. Tamamen aracın bütün karakteristik yapısını değiştiriyor. Biraz daha kullanıcıya özel bir çalışma hitap ediyor. Tavanda gördüğünüz üzere birbirinden bağımsız yanan aydınlatmalarımız var. Bunlar tercihe göre, kullanıcı tercihlerine göre renkleri, şekilleri ve anahtar alanları, anahtar düğmeleri değiştirilebiliyor. Beraberinde ikimizde de tavan havalandırmamızın da bir aydınlatması mevcut. Videomuzun başında bahsettiğim gibi 2+1'den 5+1'e TS onaylı, ruhsata işlenebilir bir şekilde tüm prosedürlere uygun dönüştürdüğümüz bir araç olduğundan bahsetmiştik. Bu araçtaki en büyük farklılıklardan bir tanesi içerisine uyguladığımız koltuk sistemi. Bu koltuk çok beğenilen, çok tercih edilen bir koltuk. Üretimi bize ait olması sebebiyle farklı ölçülerde, farklı döşeme renklerinde, farklı seçeneklerde, zemini raylı yahut sabit olarak üretebildiğimiz özelliklere sahip olan bir ürün. Şimdi bu koltuğumuzun en büyük özelliği hem seyahat alanında bir koltuk olarak kullanılıyor olması, konaklama alanında da hızlıca yatak alanına dönüşebiliyor olması. Şimdi size biraz mekanizmanın dönüşüm şekillerinden hızlıca bahsedeyim. Şimdi size koltuğun hızlıca yatağa dönüşümünü anlatayım. Öncelikle oturma bölümünü kaldırıyoruz. Burada karşımıza bir saklama alanı çıkıyor. Bu koltuğun en sevilen özelliklerinden bir tanesi de bu. Araçta ek bir saklama alanı oluşturuyor. Sonra sırt bölümünü yatırıyoruz ve en arka parçayı yatırıyoruz. Hızlıca gördüğünüz üzere bir yatağa dönüştü. Bu araçta kullandığımız koltuğun ölçüsü yaklaşık 120 santime 185 santimlik bir ölçüsü mevcut. Bahsettiğim gibi farklı ölçülerde, farklı ebatlarda üretilebiliyor. Bu koltuğun bir diğer güzel özelliği de iki farklı sünger yapısında bulunuyor olması. Bu gördüğünüz yatak alanındaki süngeri farklı, yolculuk esnasında kullanılan oturma süngeri farklı. Bu da iki Kullanım amacında da bize iki farklı konfor imkanı sunuyor. Yani yolculuk alanında bir normal bir oturak süngeri, bir araç oturağı süngeri ile karşımızdayken yatak alanında da bir yatak süngeri ile karşımızda olan bir ürün. Araç içerisindeyken bahsettiğim perdelerden biraz daha detaylı bahsedeyim size. Gördüğünüz gibi iki farklı perde özelliğimiz var. Üst tarafında sineklik, alt tarafta normal ise bir perdemiz mevcut. İstersek bunu tamamen açıp bu şekilde cama ulaşabiliyoruz. Bu camlar amortisörlü camlar. Bahsettiğim gibi sürgülü camların haricinde farklı bir açılma formuna sahip. Tabii kullanıcı tercihlerine göre değişen özellikte olan ürünler. Biz de kişiselleştirilmiş bir araç üretebilmek için kullanıcılarımızın tercihi doğrultusunda bu ürünleri kullanıyoruz. Tavan havalandırmamızda yine aynı şekilde perdelerimiz var. Hem sinekliğimiz hem güneşlik perdemiz mevcut. Bunun zaten evet pek çok kişi vakıf nasıl açıldığına. Üzerinde bir aydınlatması var. 3 kademeli bir aydınlatma bu. Ve yine burada koyduğumuz lineer aydınlatmalar da mevcut. Onların butonları da burada. Tabii yerleri ve şekilleri dediğim gibi tamamen değiştirilebiliyor. Bu araçta iki farklı lineer led ve bir de havalandırmanın aydınlatmasını kullandık. Gayet yeterli oldu. Arka bölümde yine bir çakmaklık dahil ettik. Bunun üzerinde çok fazla detaylandırabiliriz. Yahut biraz daha sade elektriksel tasarımlar da ortaya çıkarabiliriz. Koltuğun en büyük özelliklerinden bir tanesi ray sistemli olması. Bu sistem bize ne sağlıyor? Bildiğiniz üzere şehir içerisinde de çok rahatlıkla kullanılabilen, tercih edilen bir binek araç boyutlarında olan araçlar bunlar. Haliyle kullanıcılar kişisel eşyalarını taşıyabiliyorlar yahut ticaretle uğraşan müşterilerimiz ticari ürünlerini taşıyabiliyorlar. Bu sayede hem bir bagaj alanına ihtiyaçları var hem de bir oturma alanlarına ihtiyaçları var. Haliyle aracın daha hızlı kullanım alanına, kullanım şekline dönüşümünün rahatlatması için ray burada çok önemli bir rol oynuyor. Çünkü koltuğumuzu ileri geri hareket sağlayarak arkada bir bagaj alanı oluşturabiliyoruz ekstradan. Yahut yatağa dönüştürebileceğimiz durumda hızlıca koltuğu yine geri alarak burada farklı oturma alanları, belki bir masa, bu alanı değerlendirebiliyoruz. Şimdi sizlere bu aracımızın farklı fonksiyonel özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Tabii ki bu özelliklerin her birisi tamamen kişiselleştirilmiş opsiyonlar. Müşterilerimizin talepleri ve kullanım tercihlerine göre yaptığımız tasarımsal değişiklikler. Sizlerin de harici talepleriniz olduğu durumda bize iletişim kanallarımızdan ulaşmayı lütfen unutmayınız. Sizler de kendi tasarım tercihlerinizle ilgili bilgi almak için aşağıdaki iletişim kanallarımızı kullanabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Araç tasarımlarla ilgili detay sorularınız olursa yorumlar kısmına yazmanızı rica ederiz. Harici olarak bizleri takip etmeyi, videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın.